Var mı başka bir şey?
Yok.
Tamam ben gittim o zaman.
Git.
Yasemin bak bedavadan trip atıyorsun. Soracağım diyorum, soracağım diyorum, sormuyorum.
Sorma zaten. Sorma çünkü benim bir elim yağda bir elim balda. Zengin koca da buldum, oh vallahi mis.
Ne diyorsun kızım sen?
Ben demiyorum, sen diyorsun.
Sen buna mı takıldın şu an ya? Şu anda buna mı takıldın sen?
Takılmayayım mı?
Takılmayacaksın kızım tabii ya. Takılınacak şey var, takılınmayacak şey var kızım. Ya ben orada tamamen lafı değiştirmek için söyledim onu.
İyi tamam o zaman bir daha söyleme. Ne öyle ya? Ben lüksün, zenginliğin peşindeymişim gibi. Ya öyle iki elbise giydik bir arabayla geldik diye. Olacak iş değil.
Özür dilerim kızım. Tamam kusura bakma ya ben... Yani ayrıca o elbise sana çok yakışmıştı aşırı derecede yani.
<laughs>
Tabii canım ben bir de orada heyecanlandım. Herkes bana döndü baktı bir anda ben ağzıma ilk geleni yapıştırdım. Tabii yani daha artık dikkatli konuşmak lazım.
Yani.
Kanka değiliz sonuçta.
Değiliz.
Harbi hiç belli etmiyorsun kanka olmadığımızı ama.
Oğlum son bir hareketle kankalığımızı bitireyim dedim. Seninle kanka olmak da çok güzeldi.
Ateş sen o fotoğrafı ne diye açıkladın babana?
Yani ben bir anda öptüm dedim. <laughs> Kızın bir suçu yok. Bana karşı hisleri de yok dedim. Sen merak etme.
İyi demişsin doğru. Bak o zamanlar hiç hissin falan yoktu. İyi demişsin.
Ayşen, biz buraları geçmedik mi seninle?
Her şey senin yüzünden be Ateş. Ne yapayım?
Tamam, tamam biliyorum. Benim yüzümden.
Sen nereye?
Evet. Halamı böyle bir durumda yalnız bırakamam.
Doğru.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Çok güzelsin be Yasemin. Ne yapacağız?
Güzel bakan güzel görür.
Harbi mi? Güzel mi bakıyorum? Ya ben aslında sana bir şey soracağım. Ama hani kızar mısın, yanlış mı anlarsın, ben sana anlatamaz mıyım falan diye böyle hani...
Oo ne biçim kıvrandın ya? Hadi söyle. Belli ki kızacağım.
Sen şimdi diyorsun ya bana, vuruldum ben sana diye. Nasıl oluyor? Nasıl vuruldun sen bana?
Bilmem. Oldu işte.
Nasıl öyle patladanak bir anda hop güm. Hiç düşünmedin mi ya beni falan hani?
İtiraf edeyim. Ya ben böyle gözlerimi kapattığımda Seni görüyordum.
Allah aşkına.
Sonra senin o kaba saba hallerin aklıma gelince böyle bir sinirleniyordum. Sonra dedim ki sen niye sinirleniyorsun ki bu adama? Hayır yani neden? Bana ne? Sonra sen bana böyle derin derin baktın ya. Benim bir hoşuma gitti. <laughs> Bir şey oldu. Sen niye soruyorsun ki bana bunları? Ha? Niye?
Aslında benim kafamda bir tane daha soru var aslında hani şey olarak. Şimdi sen e, bu ateşle sürekli böyle dip dibesiniz ya. Neticede.
Hiç anlamadım. Ne?
Tamam ya. Kızarsan kız ne yapayım yani. Şimdi Ateş zengin, yakışıklı, karizmatik, mimar bir adam kendisi yani kariyeri falan var. Hani şimdi bu dururken
Aşk öyle bir şey değil ki Demir.
ben de bilmiyorum ki. Senle öğreniyoruz işte.
Bak. Buranla değil. Buranla gördüğün, hissettiğin ne varsa o aşk. Ateş benim gözümün önünde olabilir. Ama sen kalbimin tam içindesin. Yani öyle ergenlikteki gibi bu çocuk çok zenginmiş, çok yakışıklıymış. Öyle olmuyor aşk. Sıra sende. Sen nasıl vuruldun bana?
Çocuklar ateşi gördünüz mü?
Burada işte tuzluklar ve bunları... Abi bunlar var ya Cumhuriyet gibi bir şey bu.
Oğlum ateşi diyorum, gördünüz mü?
Ha evdeydi o.
E, tamam halamı yalnız bırakmak istemiyorum deyip çıkmış. Bana bak, bir çılgınlık falan yapmasın.
Yok ya babası değil mi sonuçta?
Doğru diyorsun. Babası.
Ya gerçek aşksan?